Evet, yine yazılıda karşımıza gelebilecek önemli bir soru şöyle sormuşuz. Diyor ki haritaya aktarılmak istenen mekansal veriler nokta, çizgi ve alan olarak sembolleştirilir ve haritalarda gösterilir. Buna göre aşağıdaki tabloda belirtilen sembollerin karşısında uygun mekansal verileri yazınız. Şimdi değerli arkadaşım, biz mekansal verileri haritaya aktarırken bir takım semboller kullanıyoruz. Nedir bu semboller? Nokta, çizgi ve alan sembolü. Şimdi noktayı nerede kullanıyoruz? Mesela ülkelerin başkentlerini ya da şehirleri gösterirken, volkanik dağları gösterirken ya da Türkiye'deki petrol rafinerilerini gösterirken o zaman bunları yazalım. Volkanik dağlar olabilir, ülkelerin başkentleri olabilir, volkanik dağlar olabilir, demir çelik sanayisinin olduğu yerler olabilir. Buradan yazacağımızı yazdık. Peki çizgi olabilmesi için belli bir doğrultuda uzanıyor olması lazım. Mesela bu fay hatları olabilir mi? Evet olabilir. Akarsular olabilir mi? Olabilir. Ülke sınırları olabilir mi? Olabilir. Sıra dağlar olabilir mi? Olabilir. Bak, volkanik dağlar noktayla, sıra dağları ise çizgiyle gösterilir. Alan sembolünü ise geniş alanları göstermek için kullanıyoruz. Okyanuslar, denizler olabilir, kurak bölgeler olabilir, ülkeler olabilir. Bak lütfen dikkat. Ülkeleri gösterirken alan ama şehirleri gösterirken noktayı kullanıyoruz. Ülke sınırlarını gösterirken çizgi ama ülkeleri gösterirken alanı kullanıyoruz. Dolayısıyla kurak bölgeler, ülkeler olabilir, okyanuslar olabilir, ormanlık bölgeler olabilir, yağışlı bölgeler olabilir. Dolayısıyla bunlar ise geniş alan kapladığı için noktayla ya da çizgiyle gösterilmez, alanla gösterilir. Dolayısıyla buradan da almamız gereken notu aldık. Yolumuza devam ediyoruz.